Merhaba dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Evet, geçen gün hatırlarsanız Linux yenmiştim. Hermit'in kılıçlarını alırken video çekeceğim. Göstereyim onu da, bakın Hermit burada. Onunkine değil, kasabı çekeceğim. Kasabı yeneceğim. Elimde safir dişi var. Allah'ın izniyle kazanacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Vesp'e geçeceğim. Bir saniye. Ha, ha. <laughs> Hep birlikte. Evet, yorum yazmayı, bildirim açmayı da unutmayın. Kasabı yeniyorum. He, bu arada şu anda Trabzon'da olduğum için arkadaşım yok. Kendim yeneceğim kasabı. Yenemezsem dalga geçmeyin ha. Korumaları çekmiyorum. Ben ismim Boz Kesici. Pasak. <laughs> Kasabın tersi nedir? Pasak. Kasap pasaklı. <laughs> Hadi. Şu yakışıklılığa bakar mısın ya? Bu ne? Bu ne? Oğlum. Allah, amel defterimi kapatırdı eskiden. Olsaydı. Lan bomba gelsene. Aha, kafasına geldim. Aha, bomba büyüsü geldi arkadaşlar. Şükür. Yeniyorum bu kasabı. Biraz fazla kasmaya başladı. Evet. Alabilir miyim? Aldım arkadaşlar ilk roundda. İlk roundda aldım. Kasaba bak yerde. <laughs> Allah'ın izniyle üç roundu da alacağım. Tabi zıplamazsa. Aha vurdu. Senin silahında kanama varsa benim silahımda da bomba var. Hadi Allah belasını. Aha, büyüm max olduğu için güzel götürdü canını, fakat adam da adam bana vurdu mu vuruyor, ben ona vurdum mu vuruyorum. Evet, vurdum mu vuruyorum demiştim. İkinci roundda ben de heyecanlandım arkadaşlar. Şu anda kasabı yenip Vesp'e geçeceğim. Aha, öfke. Öfke ne alaka oğlum? Benim neyimde öfke var lan? Niye geldi ki öfke? Yendim arkadaşlar. Kasabıyı sonunda yendim. üçte sıfır. Taze et mi? <laughs> üçte sıfır yaptım arkadaşlar. Yendim kasap enayisini. Bana üç kilo et vermedi diye yendim. Evet. Şimdi bunu okuyacağım. Hepiniz duyacaksınız. Ben cani değilim. Bu çocuklara bir hediye sundum. Gücün ve şiddetin hediyesi. Göreceksin. Öğretilerim sayesinde besin zincirinin en üstünde olacaklar. Sen bir sus. Kırmızı mühür. Esrarengiz bir kırmızı mühür. Kasap ile yapılan ölümcül bir kavgada kazanıldı. Gölgeler kapısı, Gölgeler kapısı anahtarının altı bölümünden üçüncüsü.
Mührü al. Artık geri dönmek yok. Yolumuz denize uzanıyor. Bir tekne bulmalıyız. Hey, o eleman onu bir teknenin beklediğini söylememiş miydi? Gitmeden önce limanda onu yakalayalım. Sinsi. Yine mi siz? Başıma bu sefer nasıl bir bela açacaksınız? Peki, size yardım edeceğim. Yalnızca bu sefer. Ama hala kızgınım. Avaret. Evet. Ve Wesp'e geçtim. Sahne dört. Korsan tahtı. Yeneceğim arkadaşlar. Wesp'i de yeneceğim. Gittiğimiz yer hakkında daha önce bir şey duydun mu? Yöneticisi kim? Tabii duydum. Bir süre önce korsan kral kayboldu. Kız kardeşi Wesp başa geçti. Artı limanı o kontrol ediyor. Wesp'te sahibine şans getiren sihirli bir muska olduğunu söylüyorlar. Muska mı dedin? Bu kulağa tanıdık geliyor. Aradığımız şeyin o olup olmadığını merak ediyorum. Wesp'e ulaşmak kolay olmayacak. Bu araları başı belada ve saklanıyor. Neyse, sorun değil. İyi bir iş bekliyor. İyi şanslar. Evet, Wesp'e geçtim. Görevimi alayım. İki görevi de alayım. He, mühür, mühüre de bakmam gerekiyor. Bakın üç mühür de bende. Ha, bu mühürü aldım size göstermeden. Olsun, Hermit, Hermit'in kılıçlarını alırken video çekeceğiz. Şimdi aa, indiremiyorum. İnternet bağlantısı gerek. Görüşürüz arkadaşlar.